Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mükemmel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz Mavi Kerem Bürsin ve Hande Erçel'e emanet edildi. E, onlarda kalıyor e, ve gördüğünüz gibi çok eğlenceli anlar yaşanmış oldu. E, Aylin Mavi e, çok güzel e, bir e, eğlenceli anlar yaşatmış oldu. Kerem Bürsin'in e, parmağına e, oje sürdü ve ojesi e, herkes tarafından Instagram hesabında paylaşılmış oldu. Evet arkadaşlar, bu fotoğrafı gören Gamze Erçel ve eşi Caner Yıldırım e, artık dönelim mi diyorsunuz diye yorum yapmayı da unutmadı. Sizler için macera dolu mükemmel paylaşımlar yapıyoruz ve daha da güzel görüntülerimiz olacak ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.